En yakışıklı 9 Pakistanlı aktör. Yapılan bir araştırmaya göre Mr. Trivial sitesi 110 binden fazla Amerikalıya dünyadaki en yakışıklı erkekler hangi ülkeden diye sordu. Çıkan sonuca göre İrlandalı erkekler 1 numarada yer alırken 2 numarada ise Avusturyalı erkekler var. 3. sırada ise Pakistanlı erkekler yer alıyor. İşte en yakışıklı Pakistanlı oyuncular. 1. Imran Abbas. Doğum tarihi 15 Ekim 1982, yaşı 41. Mesleği oyuncu, model, şarkıcı, yapımcı. Boyu 1.83, kilosu 75, burcu terazi, dini İslam. Hobileri şarkı söylemek, yüzmek, spor yapmak. 2. Fawad Khan. Doğum tarihi 29 Kasım 1981, yaşı 42. Mesleği oyuncu, yapımcı, senarist, model, şarkıcı. Boyu 1.78, kilosu 70. Burcu Yay, dini İslam. 3. Emmad Irfani. Doğum tarihi 29 Nisan 1980, yaşı 43. Mesleği model, oyuncu, şarkıcı. Boyu 1.86, kilosu 76. Burcu Boğa, dini İslam, medeni durumu evli. Eşi Meryem Şafat. 4. Mikaal Zulfiqar. Doğum tarihi 1 Eylül 1981, yaşı 42. Boyu 1.77, kilosu 75. Mesleği oyuncu, model. Burcu Başak, dini İslam. 5. Shehroz Sabzwari. Doğum tarihi 25 Ağustos 1985. Yaşı 38. Boyu 1.75, kilosu 70. Mesleği oyuncu, model. Burcu Aslan, dini İslam. Medeni durumu evli. Eşi Safat Kanval. 6. Usman Khalid Butt. Doğum tarihi 9 Şubat 1986. Yaşı 38. Boyu 1.80, kilosu 75. Mesleği oyuncu, yazar. Burcu Kova, dini İslam. 7. Ahsan Khan. Doğum tarihi 9 Ekim 1975, yaşı 48, boyu 1.80, kilosu 75. Mesleği oyuncu, yapımcı, sunucu. Burcu Terazi, dini İslam. 8. Bilal Lashari. Doğum tarihi 4 Ağustos 1984. Yaşı 39, boyu 1.79, kilosu 76. Mesleği oyuncu, yönetmen, senarist. Burcu Aslan, dini İslam. 9. Fahad Mustafa. Doğum tarihi 26 Haziran 1983, yaşı 40, boyu 1.80, kilosu 76. Mesleği oyuncu, yapımcı, sunucu. Burcu Yengeç, dini İslam, medeni durumu evli, eşi Sana Fat.